Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Golf Battle oynuyoruz arkadaşlar. Ama videoya geçmeden önce kanala abone olup bildirimleri açıp bir de videoyu like atmayı unutmayın arkadaşlar. Uzun bir süreden sonra geri geldim arkadaşlar. Şimdi direkt oyunumuza geçelim. Arkadaşlar bu arada videonun başında söyleyeyim. 15 like gelirse, eğer bu video 15 like gelirse yeni Minecraft mod tanıtımı videosu gelecek. Mod bayağı efsane abi. Bayağı güzel. Eğer gelmesini istiyorsanız bu video tamı tamına 15 like atın. O zaman gelir. Size bağlı yani. Evet nedir? Bayağı güzel bir mod. Hatta içeriğini söyleyeyim mi? Söyleyeyim mi ki? Moblara dönüşme modu. Hadi söyledim bakalım. Moblara dönüşme modu en iyi mod bence o. Yani benim fikrim. Moblara dönüşme modunun arasından en iyisi bence o. Eğer bu video 15 like gelirse o mod tanıtımı videosu gelecek. Neyse tamam, fazla konuyu uzatmayalım. Evet. Birinci oluruz ya. Bir birincilik fazla mı? Fazla fazla. Ha, tamam. Abi fazla falan değilmiş işte ya. Şöyle. Şurada fazla. Ya. Allah. Neyse tamam, birinciyiz. Arkadaşlar insanlar noob, ben mi bayağı iyi oynuyorum bilmiyorum. Ya bana çok noob geliyorlar. Çok kötü oynuyorlar bence. Şöyle bir vuruş. Hayır. Hayır, yapma bunu bana, yapma. Yapma yapma. Hayır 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 hayır. Bunu tutturamazsam, bunu tutturamazsam. Allah kahretmesin seni. İkinciliğe düştük. Üçüncülüğe, dördüncülüğe düştük. Aa, birinciyiz. Oha. Oğlum bu kadar da noob olamazsınız yani ya. Değil mi? Neyse. Aa. Arkadaşlar dediğim gibi 15 like atın lütfen. Like'larınız benim için çok önemli. Bir tane daha Minecraft Pocket Edition mod tanıtımı videosundan istiyorsanız 15 like. Neyse tamam, bunu fazla uzatmayalım. Çok baya baya uzattım.
Hem bu arada bu videodan sonra bir tane daha video gelecek. Hatta bu videoyu yayınladığımdan sonra yakın da gelebilir. Birkaç dakika sonra falan bile gelebilir. O adamlar da 3 atış yapmış. Bunlar iyi oynuyor ha, sanırım. Neyse işte bir tane daha oyun gelecek ama adını söylemeyeyim. Videoyu izlerseniz öyle bakarsınız. Çok değil abi. Ha. O adam bayağı iyi oynuyor ama. Tamam. Abi Taha diye biri var. O bayağı iyi oynuyor ha. Geçecek gibi bizi bak. İkinciyiz. Bizim önce ondan önce atış yapmamız lazım ki biz öne geçelim. Yani eğer eşitsek önce kim topu sokarsa deliğe o kazanıyor sanırım. Ya bence mantıklı olan o. Taha bak nasıl hemen vuruş yaptı. Ya hayır. Tamam Taha'ya geçtik sanırım. Stresten orada bir dondum arkadaşlar. Gördünüz mü? 3 saat bir ileri geri yaptım. Vallahi stresten bir anda Taha diye bir adam var işte. Şu an adam bayağı iyi oynuyor. O bir vuruş yapamadı, ondan kazandık. Bir anda ben yapamasaydım adam kazanacaktı. Neyse tamam, fazla uzatmayalım. İkinci haritamıza geçelim mi arkadaşlar? Geçelim mi? Ama bayağı para gidecek ha. Neyse gitsin. Gitsin gitsin. Hadi bakalım. Bu haritayı da seviyorum. <laughs> Adamın tipine bak. Niye öyle bir tip koymuş? Arkadaşlar oyunun linki açıklamada var. Oradan indirebilirsiniz. Facebook'la da kayıt olabiliyorsunuz. Kayıt dedim yani öyle adamlar kendilerine isim veriyor. Profil fotoğrafı falan koyuyorlar ya. Benim Facebook'um yok. O yüzden Facebook kullanmıyorum ben. O yüzden yok yani. Facebook'la bağlanıyor onlar ama isim ve profili Facebook'la koyuyorlar muhtemelen. Başka nasıl yapılıyor ben bilmiyorum. A B. Hayır. Aga çok kötü. Şarj. Haydi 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 haydi. Oh tamam. Bayağı kötü girdik bu arada. Şuradan şöyle bir yardırsam. Adamların birliği varmış. Öyle o yüzden. Bismillahirrahmanirrahim.
Geçeceğim abi size. Geçeceğim. İnat değil mi? İnat ettim. İşte budur. İşte budur. Tek kelime. Tek kelime değil. <laughs> Neyse. Bundan sonra arkadaşlar yeni repliğim böyle olacak. Bir şey yapınca yani güzel bir şey olunca, güzel bir şey başarınca işte budur. İşte budur. <laughs> Şaka şaka. Tamam. Neyse hadi yeni haritaya geçelim. Videoyu da fazla uzatmak istemiyorum. Bu da son elimiz olsun bari. Bu arada Golf Battle'ın gelmesini istiyorsanız yorumlarda gelmesini isteyenler 1, gelmesini istemeyenler 2 yazsın. Yorumlarda hepinizi bekliyorum bakın ha. Videoyu da izlemeyi unutmayın. Videoları izleyin bak. Şöyle sektirsem olur mu? Hadi be! O baby! Oy! Aga nasıl girdi oradan? Ben hiç umudum olmadan dedim ben onu da. İşte budur. <laughs> İşte budur. Tamam işte bu işte budur böyle yerlerde diyeceğim artık. Bir dakika su içeceğim. Mükemmel. Su işte yani. Su. Hayat su. Hayır hayır, hayat su değil. Reklam yapmıyorum arkadaşlar. Ben öylesine suyu hayat dedim yani. O suyu bile kullanmıyorum şu an. Ben ne <laughs> diyorum ya? Abi bayağı kötü yere denk gelmişiz. Ben onu fark ettim. He tamam. Aa, tam birinciyiz abi. Net, kolay. Easy, GG. GG. Hayır hayır hayır. Hayır yapma bunu bana. Heh, tamam. Tamam GG abi. Ez ez ez, bu kadar basit. Bayağı fark koydum. Tamam. Bu maçta bittiğine göre videomuzun sonuna gelelim. Bir dakika şuradan çıkayım da. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de dediğim gibi Minecraft yeni mod tanıtımını istiyorsanız 15 like atın. Eğer Golf Battle'dan daha fazla gelmesini istiyorsanız isteyenler yoruma 1 yazsın, istemeyenler 2 yazsın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Tamam.